Attı.
İkinci yarı biraz daha zor geçecek. Bu ligin havasını biliyoruz yani. Bal ligin havasını biliyoruz. Biraz daha zor geçecek çünkü küme düşmeler, şampiyonluklar başlayacak artık. Telafisi olmayan bir sezona giriyoruz tekrardan. Elimizden geleni yapacağız. Ona göre hazırlanıyoruz. Ama dediğim gibi biraz zor geçecek, çetin geçecek yani. Çünkü tüm rakipler ya küme düşme oynayacak ya çıkma oynayacak. Başka bir amacı yok bu ligin. Elimizden geleni yapacağız. Her şey yolunda Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok. Elimizden geleni yapacağız ikinci yarı. Ama taraftarımızdan biraz sabır bekliyoruz sadece.
Rakibimizle oynadık. Ligdeki rakibimizle. İyi takımları var. Güzel bir hazırlık maçı oldu. 3-3 berabere bitti. Eksiklerimizi gördük. Kamp dönemimizi bitirdik. İyi de bir kamp geçirdik. Bundan sonrası inşallah ligde kazanmanın her şeyi yapacağız. Lig başlıyor. İkinci yarılar zor geçer. Herkes eksikliklerine göre takviyelerini yaptı. Bizim amacımız her zaman söylediğim gibi ilerleyebildiğimiz kadar en üst sıralara ilerlemek.
Dön yerleş. Dön yerleş aslanım. Dön yerleş.